Günaydın, Haber Global ekranlarına hoş geldiniz. Bugün yirmi iki Kasım günlerden çarşamba. Ben Nehir Tümer, gelişmelerle karşınızdayız. Savaş gündemiyle başlayacağız bültenimize. İsrail-Hamas savaşına dair günün en önemli gündem maddesi elbette rehine takası. Savaşın kırk yedinci gününe girerken İsrail hükümeti esir değişimi anlaşmasını ve geçici ateşkesi kabul etti. Kararı savaş kabinesi üyeleriyle birlikte açıklayan Başbakan Netanyahu, bu kararın zor ama doğru olduğunu, askeri kanadında tam destek verdiğini söyledi. O açıklamalara bakalım ilk olarak.
בחוץ דיבורי הבל.
Hükümetimiz bu akşam zor bir kararla karşı karşıya kaldı ama doğru bir karar verdi.
הפוגה להפוגה להשבת חטופינו.
Müzakereler sonuç verdi. İsrail ve Hamas rehine takasında anlaşmaya vardı.
אז אני מבקש להבהיר, אנחנו במלחמה, ונמשיך במלחמה,
Anlaşma gereğince rehineler aşamalı olarak serbest bırakılacak.
İsrail Başbakanı Netanyahu, kabine toplantısı öncesi kameraların karşısına geçerek rehine takasını kabul ettiklerini açıkladı. Karara askerlerin tam destek verdiğini belirtti. Geçici ateşkeste de Hamas'la mücadeleye devam edeceklerini vurguladı.
וגם בהשבת החטופים.
Sanki geçici ateşkesten sonra savaşı durduracağız gibi boş konuşmalar yapılıyor.
עד שנשיג את הניצחון
Savaş halindeyiz ve tüm hedeflere ulaşana kadar bunu sürdüreceğiz.
נחזיר החלטה קשה,
Hamas'ı ortadan kaldıracağız. Kaçırılanların tamamını geri getireceğiz ve Gazze'de İsrail'i tehdit eden hiçbir unsurun olmamasını sağlayacağız.
אבל היא החלטה נכונה. כל גורמי הביטחון באופן מלא.
Netanyahu, A B D Başkanı Biden'ın anlaşmaya daha fazla rehineyi kapsayacak şekilde katkı verdiğini söyledi. Kızılhaç'ın Gazze'de kalacak olan rehineleri ziyaret edeceğini açıkladı.
באופן מלא. הם יראו במלוא הערכתם המקצועית שבכל כוחותינו נפתח בימי הפוגה, ושהמאמץ המודיעיני יישמר בימים אלה.
Kızılhaç imzalanacak anlaşma ile Gazze'de Hamas'ın elinde kalan rehineleri ziyaret edecek ve onlara tıbbi yardım sağlayacak.
Netanyahu'dan sonra kürsüye çıkan Savunma Bakanı Gallant ise Hamas'ı rehine takasına İsrail'in Gazze'deki operasyonlarının zorladığını savundu.
בזמן הקרוב זה הפעולה הנחושה, המקצועית, המדויקת והקטלנית של כוחות צה"ל.
Anlaşma tüm rehinelerin iadesinin ilk adımıdır ve anlaşma aşamasının bitiminden sonra tüm gücümüzle savaşmaya devam edeceğiz.
כתוצאה מההחלטה שקיבלנו לפני כחודש ימים להעצים את התמרון, להיכנס אל תוך השטח ולהגביר את הלחץ.
Askeri baskı olmasaydı rehineleri getirme şansımız olmazdı.